Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte farklı bir videoda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün size Android üzerinden YouTube'a nasıl video yükleyeceğinizi göstereceğim. Geç oldu sanırsam kanalımda biraz ama yine de yükleyeceğim bakalım. İnşallah siz de like atıp abone olursunuz yani. Ana sayfa geldiğinde yine böyle şuradan şu 3 tane nokta var ya, onlara basın, şöyle basın. Buradan böyle yüklenenler falan gelecek. Benim tabii YouTube'um şu anda güncellenmiş halde değil. Çünkü güncellenmemiş halde video yükleyemiyorum, ben de hata oluyor. Yani Google Play güncellemem lazım. O da olmuyor yani. Güncellemeni kaldırdım yani. Ben de böyle yüklüyorum yani. Hiçbir sıkıntı yok yani. Ama yine de ya güncellendiği halde de yine de burada nokta olacak böyle. Basın böyle arkadaşlar. Ondan sonra yüklenenler işareti olacak. Ona böyle basın. Burada böyle yüklediğiniz videolar geliyor. Nasıl video yükleyeceksiniz? Arkadaşlar şuradaki ok işaretine basacaksınız arkadaşlar, böyle basın. Ondan sonra buradan böyle videonuzu rahat bir şekilde yükleyebilirsiniz. Mesela bir tane size göstereyim. Şöyle bir tane bir şey atalım kafadan. Böyle üstüne basın arkadaşlar videonun. Yani burada gördüğünüz gibi başlık diyor. Başlığı buradan yapıyorsunuz işte. Açıklama. Burada gizlilik diyor işte. Özel, liste dışı, genel falan etiketler yazıyor. Bu şekilde bir de şuraya bir atalım bir başlık. Yüklemeyelim. Şöyle şu oku tıkladığınız zaman böyle şimdi bekleyin. Basamadık sanırsam. Evet, böyle oka bastığınız zaman bir şey olması lazımdı. Ama şu anda olmuyor nedense. Neden olmasın yavrucuğum? Heh. Oldu aynen. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi G, E, G, D, G, D yükleniyor şu anda. Bu şekilde videonuzu rahat bir şekilde yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de ben şimdi onu yüklemeyeceğim. Böylece de videonuzu silebilirsiniz yani. Ama tabii yani öyle silmeyi şimdi karıştırmayalım da. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı yani unutmayın. İnşallah atarsınız like yani. Like ihtiyacım var ya. Çünkü ihtiyacım var derken yani like atın yani. Mutlu oluyorum ben de. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Bu videodan benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.